A T V ekranının kahkaha bombası Kertenkelede oldukça enteresan şeyler oluyor. Yeni yeni kahramanlar, kılık değiştirmek zorunda kalan tanıdık isimler. Biz de gidip olanları yerinde inceleyelim dedik. Birlikte izleyelim.
<clears throat> Düşeş düşeş.
Kertenkele setindeyiz. Didem bıçkın, yakışıklı bir delikanlının yanında. Dilerseniz onlara kulak verelim.
Merhaba tatlım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok şık bir ceketiniz var. Bayıldım yani.
Eyvallah.
Size çok yakışmış.
Eyvallah.
Anladım. Ee, ben Didem. Bu arada tanışalım istedim.
Ben de Adnan. Bıçkın Adnan.
Bıçkın Adnan. Ee, evet, herkes sizden biraz çekiniyor. Acaba nedendir?
Ee, bizim oralarda şöyle derler. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık.
Didem bu delikanlıyı sorguya çekmekte kararlı. Adnan geldiğinden beri Melis ortalıkta pek gözükmüyor. Nerelerde acaba?
Ben de ee, göremiyorum kendisini.
Nerede? Ben de onu soracaktım. Ne kadar zamandır ulaşmaya çalışıyorum kendisiyle, sohbet edeceğim. Telefonlarını da açmıyor.
<clears throat> Tatile gitmiş.
Ama çok benziyorsunuz.
Bir saniye. Düşeş düşeş. Ben ses tonumu buradan alıyorum da. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ee, neydi sorumuz?
Çok benziyorsunuz.
Kuzeniz.
Sen bana kilolu mu demek istiyorsun? Ekstra bir kilometre daha fazla koşacaksın.
Acil Melis Hanım ya.
Sizin benim kuzenim Melis'le derdiniz nedir?
Sevgilisi olan bu Kara Kemal bize yamuk yaptı.
Ee, o zaman onunla halledin. Yani Kara Kemal Melis'i sevmişse kızın suçu ne? Benim kuzenim onu sevmiyor.
Hazır Melis yokken Didem Adnan'la biraz onun dedikodusunu yapmak istiyor.
Olacak inşallah.
Ama ne mümkün.
Bu arada aramızda kalsın, ben Melis'ten pek haz etmiyordum. İyi oldu gitti.
Niye?
Çok bence zor bir kız yani. Olacak gibi değil o ya. Bir şey olmaz ondan.
Kuzenime laf attırmam.
Öyle mi?
Ha, biçerim.
Adnan'la muhabbet güzel ama...
Ya ben Melis'i özlediğimi fark ettim ya.
Eh, galiba ben de özledim.
Gelsin mi acaba biraz?
Hadi gelsin.
O, bu, o gülüş ne? O gülüş ne acaba? O gülüş ne? <laughs> He?
Seslerini bu arada çok iyi ayarlayamadım.
Yok yok, güzel oldu.
Biraz az biraz yorgunluk var. O Adnan'la Melis arasındaki bir gülüş.
İki sezondur yapımda Melis karakterini canlandıran güzeller güzeli Dilşad Şimşek bir süredir büründüğü erkek halinden oldukça memnun.
Sevdin sen Adnan olmayı.
Gerçekten sevdim, evet. Yani çok eğlenceli geldi.
Eğlenceli geldi.
İlk böyle karakter geldiği zaman e, Böyle hani birazcık tereddüt eder gibi oldum. Sonra da dedim ki yani ben şeyi seviyorum çünkü oyunculukta tatmin olmayı seviyorum. Ah dedim işte al sana bir tane fırsat.
Yoksa benim Melis'ime kuzenime yamuk mu yapıyor ha? Ona mı sarkıyor? Var ya. Boğarım onu, boğarım. İyi geceler kızlar. Şey, bizim bir içeriye girmemiz gerekiyor da yardımcı olabilir misiniz?
Tabii, olur yakışıklı.
Güzel oyuncunun hayranları daha sahneleri görmeden sosyal medyadan paylaştığı fotoğrafları görüp bu halini çok sevmişler.
Ben hallederim. Kimsiniz lan?
Çok şaşırdılar. Ya bir kere hemen anladılar benim olduğumu. Çünkü malum işte burun, göz, dudak falan <laughs> birazcık ele veriyoruz. Onları pek değiştiremedik. Ee, çok sevdiler, çok hoşlarına gitti. Yani Kemal'le olan ilişkileri de hoşlarına gitti.
Ba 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 bak bunlar taş taş. Hayırdır sen pek bir dalgınsın, ne iş? Kimsiniz lan? Ne istiyorsunuz? Niye kesiyorsunuz önümüzü?
Gelelim sempatik oyuncunun Dilşad Şimşek'ten Adnan'a dönüşme sürecine.
Peki hazırlıkların bayağı çabuk sürdü benim tahminimden.
Evet, normal saç makyajdan daha e, hızlı sürüyor. Çünkü işte e, saç, peruğun altına bir balık sırtı örgü yapılıyor. Hemen peruk, peruk gördünüz zaten hızlıca geçiriliyor. E, makyaj yok. Dolayısıyla sadece bıyık yapıştırılıyor. Kaş yapılıyor.
Evet, biraz kaşlar.
Evet, ekibimiz de çok profesyonel olduğu için zaten.
Hemen hemen yavaş yavaş giriyorum bak. Yavaş yavaş sesim kalınlaşıyor.
Hangisi daha kolay? Melis olmak mı, Adnan olmak mı?
E, şu anda sanki Adnan olmak daha kolay. <laughs> Ya bir göz makyajı yok, efendime söyleyeyim, ne bileyim.
Eve gidince temizleme derdi yok.
Gölgeler yok falan. Temizleme derdi yok, aynen öyle. Bıyık alkolle çıkartılıyor, e, saf alkolle. İşte peruğu çıkarttığımız zaman zaten hemen saçımı açıyorum. Tamam, bitti.
Yaman delikanlı olduk ha.
Şimdi de Kertenkele'nin entrikacı güzeli Tülin'e hayat veren Mehtap Bayri'nin yanındayız. Melis'in kılık değiştirip Adnan olduğundan haberi olan tek kişi Tülin.
Bir kızım vardı, bir de oğlum oldu şimdi. <laughs> Çok tatlı oldu ya, çok şeker oldu.
Hangisi daha iyi? Hangisi daha iyi?
Ay ikisi de güzel, ikisi de iyi. Yani e,
İki evladını da birbirinden ayıramayan anne.
ayıramıyor. <laughs> İkisi de benim. Ama biraz sıkılmaya başladı Tülin yani. Çünkü e, neden öyle giyindiğini de bilmiyor ya tam şeyin, e, Melis'in. O yüzden yeter artık diyor, hani bunları çıkart, özüne dön diyor ama kızımın dönmeye pek niyeti yok.
Meczup Azmi'yi canlandıran deneyimli oyuncu Selahattin Taşdöğen şu sıralar dizide en çok Adnan karakterini izlerken eğlendiğini söylüyor.
Bizim Dilşat'ın e, var ettiği bir e, şey, tipleme Adnan. Onu gördüğüm zaman inanılmaz gülüyorum. Bir de bana çok sert bakıyor şimdi, böyle annesini evleneceğim istemiyor ya. Sert sert bakıyor filan. Çok bıçkın bir delikanlı oldu.
Ben bunların evlenmesine hayatta izin vermem.
Haklısın Kemal kardeş. Ben de istemiyorum. Evlenmeyecekler. O zaman cümleten iyi geceler. Sana da iyi geceler Kemal kardeş.
İyi geceler <clears throat> yeğenim.
Ee, Kemal kardeş ya Melis desen.
Adnan iyi güzel de bir yandan da kadınken erkek gibi davranmanın hiç zorluğu yok mu diye düşünüyoruz. Dilşad Şimşek bize başına gelen komik bir olayı anlatıyor.
Dışarıda bir sahne çekiyoruz bir kafede ve tuvalete gitmem gerekti. Ve bu kılıkta gitmem gerekti ve şeyi düşündüm bir anda. Yani kadınlar tuvaletine gireceğim ve hani şu an herhangi bir o kafe, kafede müşteriler de var çünkü biz çekim yaparken. Herhangi bir kadın beni böyle görürse acaba hani tepkisi ne olacak diye merak ettim. Neyse gelen giden olmadı.
Bir sapık! Çekil şuradan! Oh, pardon ya, yanlışlıkla oldu. Düşeş düşeş. <clears throat> Adnan'la ilgili merak ettiğiniz her şey Dizi T V'de.
Ve Melis'le ilgili merak ettiğiniz her şey Dizi T V'de.